Herkese merhaba arkadaşlar. Seleminko.
Aleyküm ka.
<laughs> Ne yapıyorsunuz oğlum? Bugün on, yüz.
bir T L ile bir gün geçireceğiz.
Ama arkadaşlar bu şu ana kadar izlediğiniz diğer videolardan farklı olacak. Biliyorsunuz artık on liraya hiçbir şey kalmadı.
Bir dakika bir dakika, kağıtları atmayı unuttuk.
Lan! Lan! Ben, ne olur güzel çıksın. yüz T L! yüz T L! bin lira! bin lira! Lan bin lira! Arkadaşlar elim kabul etmiyor şu an.
Ya kabul etmiyorum değil.
Ah! Ya kardeşim sen ne yapıyorsun burada? Arkadaşlar arabaya kedi yatmış. Ne yapacağız?
Bir tek bizim arabaya e, yapmış. O yüzden bu bizim e, kedimiz.
Aynen. İlk olarak baklavacıya geldik. Elif.
Hiçbir şey alamayacağım.
<laughs> Bugün sana bir liralık dondurma, bir liralık baklava yaptıracağız. Abi şimdi biz bir e, konsept yapıyoruz. on, yüz, bin lira. Halil'e bin lira çıktı. Bana yüz lira çıktı abi. E, Elif'e on lira çıktı abi.
Bana on lira çıktı.
O zaman e, bir dilim sadece yetiyor ona.
Ne yapacağız? Bir dilim yetiyor mu abi? <laughs>
Aa çok iyi.
Ne kadar tuttu abi şu an bu?
sekiz lira.
Abi sekiz lira var. Tüm gün geçecek abi.
O zaman geliş fiyatından yazalım ona.
Tamam.
Tamam. dört lira.
dört lira mı?
Ya bir lira.
Biraz bölebilir miyiz abi şunu şöyle?
Bölelim, bölelim tabii.
Ona al ona.
Şöyle ufaktan bölsek.
Ya o zaman hiçbir şey yemeyeyim daha iyi.
Bu iki lira.
Şu an bir iki lira değil mi abi?
Evet.
Evet Elif'ciğim iki liraya bak baklava bulduk sana. Bu kadar. Tamam mı? İyi mi?
Tamam tamam iyi.
Tamam.
Üstüne dondurma ister misin?
Dondurma da bekleyelim abi.
Evet dondurma da o.
Tamam.
Tamam. iki liralık yeter mi?
iki
Ha olur.
Tamam.
liralık mı olacak?
Ya bu ne?
Evet Elif dört liran gitti şimdiden. <laughs> Kaldı altı lira.
Geliyor altı. Ne var ki altı lira başka? Bu ne ya, yemesem daha iyi.
<laughs>
Bu ne? Ben bunu
O zaman o zaman hemen yemeğe başla bence.
Evet. Evet sen bir yemeğe başla.
on saniye sürecek ama olsun.
<laughs> Elif yazık oldu sana.
tek lokmamda bitecek bu.
Yazık sana, yazık yazık. Bu nedir ya?
Çatal ücretsiz mi abi?
Çatal.
Ya yeter.
Biraz yavaş yeseydin keşke. Değil mi? Şöbiyet ne kadara geliyor abi mesela?
Abi bir tane parça.
yirmi lira.
yirmi lira mı? yüz liram var ama bir şöbiyet o kadar çok güzel ki.
Değer mi?
Ee, değer gibi geliyor ya. Abi indirim yapsa.
Abi geliş fiyatı var mı abi?
Abi geliş fiyatı biraz.
on yedi buçuk yazarız çünkü kaymak da var bunun içerisinde.
on yedi. Kaymak mı diyorsun abi?
Şöyle fıstığa da batıralım Ali Bey için.
Oo abi sen neler yaptın. Ama bak bu yönden çok güzel. Hani en azından indirim yapabiliyoruz. Abimiz burada.
Evet.
Fıstığa da
Çok güzel bir
Bak.
batırdı.
indirim.
Evet. Direkt böyle mi abi?
Evet, direkt böyle.
Ya of.
Abi fıstık on yedi buçuk lira zaten.
Allah. Hayır, hepsini yedi.
<laughs>
Abi çok iyi ya.
Abi soğuk baklava var mı ya?
Var. Olmaz mı?
Ya soğuk.
Soğuk baklava mı?
Sen soğuk
Hayır.
Oo en iyisi.
baklava mı diyorsun?
Zengin işi.
Ne kadar abi bu? Evet bakıyoruz. yirmi iki buçuk lira.
Sana ama.
Oo ucuzmuş.
Hayır zaten bin
Abi.
Senin zaten bin lira ama o zaman indirim niye yapıyoruz ki?
lirası var abi. Bir şey diyeceğim, bana yapacağı indirimi halle yaptın abi. Evet.
Çocuğun bin lirası var, hala indirim yapıyor.
Oh Halil yarasın kardeşim. Ne diyeceğim, biz buradan nereye gideceğiz biliyor musun?
Çok seksen. Nereye?
Nereye gideceğiz Halil?
Bari saymayayım.
Pizza bulsa gideceğiz.
Hayır ya!
Pizzacıya gideceğiz. <laughs>
Hayır, altı liram kaldı, bir şey yiyemem.
Sakin ol Tarçın. Ah canım ya. Ali sen ne yapacaksın?
Az önce
Ne mi alacaksın?
Orta boyun en pahalısını alacağım. Bol malzeme olsun.
O zaman ben abi soğan halkası söyleyeceğim. Yapacak bir şey yok. Oğlum sen her şeyi yiyorsun, biz yiyemiyoruz lan.
Sen rahat ol.
Böyle bir şey var mı Ali?
Sen kazansaydın.
Abi abi yüz lira ver. Arkadaşlar soğan halkaları geldi. Soğan halkalarına toplam yirmi dokuz lira verdik. Yani seksen ikiden yirmi dokuz çıkartırsak kardeşim elli üç mu kalıyor?
Aynen.
elli üç, evet.
elli üç lira.
Abime gülüyorsun ama baksana. Senin soğan halkan bile yok.
Bir tane. Çok küçük, aşırı küçük verir misin ne olur?
bir liraya bunu yiyebilirsin.
Valla.
Evet ye.
Elif beş liran kalıyor. Emin misin?
Elif bir lira mı ver? Evet arkadaşlar bir liraya bunu veriyorum Elif'e. Yarım. <laughs> Yazık lan. beş lirası kaldı, beş lirası. Kardeşim. Helal.
Abi.
Ne abisini gülüyor?
İçecek iki lira ne olur? Çok az koy.
iki lira mı? Ben sana bir liraya düşünüyordum.
Vallahi ama.
Hayır, bir liraya gel sana vereyim.
bir liraya alacaksın, dört liran kalacak Elif. dört lira.
Sağ ol. Teşekkür ederim.
Arkadaşlar gidiyor böyle.
İç bakalım Elif içeceğini.
Abi içecek ister misin?
İsterim kardeşim. Bana kaç paraya?
Sa sana üç liraya veririm bak.
üç lira mı?
Aynen.
Helal. Ver bakayım.
Arkadaşlar abim çok ısrar etti üç lira üç lira diye.
üç lira mı? Tamam üç liraya mı?
Aynen.
Evet.
Kardeşim sos beş lira.
Oğlum buna beş lira mı istedin?
beş liramı ver kardeşim.
Al şu on lirayı boz kardeşim. Bir tane dilimi beş liraya ver bana.
on liraya da artı bir tane dilim veriyorum sana.
beş liraya bir tane dilim veriyorsun.
Ya.
Evet.
Hayır.
Helal.
Sen karnını doyurdun kardeşim.
Ya ben?
Zengin olsaydın da alsaydın kardeşim.
Bana da, bana da beş lira ne olur.
beş liraya verirsen param biter canim.
Benim e, şu anki param kırk lira. Elif kaç param var?
üç lira.
Arkadaşlar yedi yüz altmış beş T L'm var. Çok mutluyum.
Ya of ya.
Oha! Oğlum dur lan, A V M yolunu kaçıracağız valla.
Ne kadar ballısın abiş ya.
Dur. Oğlum yolu ver lan! Tamam.
Bir şey söyleyeyim mi? İlk defa A V M'ye giderken mutsuzum. üç lira ne ya, ne alacağım?
Elif, Elif ilk defa üç lirayla A V M'ye çıkıyorsun ve sana hiçbir şey almayacağım.
Ne olur.
Aslında bir bakıma mutluyum arkadaşlar. Çok mutluyum çünkü Elif'e hiçbir şey almayacağım.
Ya.
<laughs> İşte bu lan. Takılırsın o zaman bugün.
Arkadaşlar pizzaya iki yüz lira verdim. Hiç pişman değilim.
A V M'ye geldik kardeşim. Oo. Forum İstanbul A V M.
Yani cidden.
Arkadaşlar.
Cidden.
Evet arkadaşlar Elif'in morali çok bozuk çünkü en sevdiği yerden vuracağım. Starbucks'a geldim.
<laughs> Ne?
Starbucks'tan ne alayım?
Aga bence geçen aldığımız bir tane vardı ya.
Bence asma
Ondan al.
İsmi ne?
İsmi ne? Eee... Biri bilmiyorum. Oğlum Starbucks'ın çok değişik isimleri var.
Hafif bir şey istiyorum.
Sana Cool Lime gider kardeşim.
O ne?
Evet Ali kaç para Cool Lime?
yetmiş dokuz, düz seksen.
Hiç Starbucks'la uğraşmam. Gideceğim kendime marketten böyle güzel bir içecek falan alacağım. En iyisi o çünkü Starbucks'ta tam daha güzel olabilir ama pahalı arkadaşlar. yetmiş kaç verdi Ali? seksen. Halil'in tabii ki de kardeşim bin lirası var yani. <laughs> Elif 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 Elif. Halil'e dalga geçelim mi? Biz zenginleri almıyoruz diyelim.
Aynen hadi. Kardeşim biz zenginleri Almıyoruz.
Kardeşim biz yanımızda zengin görmek istemiyoruz. Gider misin? Fakir takım, fakir ama mutlu. Elif gel, biz takımız.
Fakir olsak da gönlümüz zengin.
Oğlum sen hava mı atıyorsun lan? Kendine cool lime almışsın ha? Artist. Elif bir şeyler yapmamız lazım. Kaç param var?
Aynen üç yok ki.
Bir dakika, ben ne yapacağımı biliyorum. Şu an canım çok içecek çekti arkadaşlar. O yüzden markete gideceğim. Markette daha ucuz olacağını tahmin ediyorum.
Ya.
Elif sen şanslı kız kardeşim. Evet arkadaşlar, Carrefour'a geldik çünkü Carrefour'da daha ucuz her şey. Hani diğer taraflara göre daha ucuz. Halil Cool Lime'da gidiyor kardeşim. Şimdi içecek bölümüne gideceğim. Halil içecek alır, ben de altında kalmam bunun. Bir şey diyeceğim.
Ya ne yok ya?
on liraya hiçbir şey yok. Hiçbir şey alamıyorsun. yüz liraya biraz bir şeyler alabiliyorsun. bin liraya her şey alıyorsun neredeyse. Böyle bir şey yok yani. Çok adaletsiz. Eskiden olsa böyle değildi. Evet Halil. Adam zengin tabii.
Arkadaşlar şöyle.
Görüp görmeden, fiyatına bakmadan çikolatayı alıyor Elif. Aga on liraya çay kalmış ama yok. Abi kırk liram var, ben öyle her şeyi harcayamam.
Bu.
Sen yerinde olsan su alırım.
Kardeşim su içmek istesem çeşmeden içebilirim. Böyle de bir durum var yani. Arkadaşlar asitli içemediğim için on iki liralık gazozu alamayacağım, zaten yokmuş. Şu an baktığımda hepsi on beş lira yani. on beş liradan aşağı bir içecek bulamıyorum. Halil gibi seksen liraya alacağım, en azından on beş liraya ice alırım daha iyi. Arkadaşlar elma suyu buldum. dört doksan beşe gördüğünüz gibi. Alacağım. on beş liraya bunu alacağım ama bir sürü param kalacak.
Yeter.
otuz beş liram kalacak.
Bir gıdım içebilir miyim ne olur?
<laughs> İçemez.
Hayır.
Bunu bırakalım.
Oğlum bu ne bu ne? Bir tane içecek içtim, yarısından fazlası buz. Bitti. Buz içiyorum. seksen lira kazıklandım ama olsun, zenginim.
Zengin olunca bunları dert etmiyorsun kardeşim. Haklı bir şekilde dört doksan beşe elma suyu aldım. Şimdi bir de giderim bunun üzerine bir tane kek çekerim. Çikolata alırım, görürsün. Oğlum Elif'e yazık lan, orada ağlıyor lan.
Ne? Ya.
<laughs>
Yeter yeter ya. Üç liraya ne var ne ne? Biz niye bu konsepti çektik ki?
Evet arkadaşlar, şu an kek bölümüne geldik. Kekler biliyorsunuz ki daha ucuz.
Bir dakika üç.
Ee,
Hayır.
ne oldu?
yetmiş beş kuruşu var, hayır.
<laughs> Elif yetmiş beş kuruş farkla kaçırıyorsun bunu almayı.
Bence bakkalda daha ucuzdur.
Abi ben bunu küçüklüğümden beri yemiyorum ha. Vallahi arkadaşlar çok süper bir kombin yaptım. üç lira seksen iki kuruş, dört lira falan yani.
Ya o.
Bu da beş lira.
on liraya geçmedi ha.
dokuz lira, dokuz liraya aldım abi. İyi mi sence?
İyi de abi ben bayağı acıktım ha.
Acıktıysan ne yapacaksın?
Arkadaşlar üç tane üst üste etli hamburger yiyeceğim.
Ne?
Olur.
iki lira, iki lira, iki lira.
Alabiliyorsun, alabiliyorsun. Oha, bir tanesi iki lira şu an. Alabiliyorsun Elif.
Hayır, almayacağım.
Evet Elif, bir liraya oyuncak. Alır mısın?
Bilmiyorum.
Halil'e bak. Adam çikolatasını yiyor ya. Keyif ya. Çevir. Evet.
Gel ha. Ha geldi bir tane daha.
Geldi mi?
Dırırı.
Bir tane daha gelmez.
Ya o da beyaz ya, Allah falan neyse.
Beyaz. <laughs> Elif bir liraya sakızını alarak iki lirası kaldı ama mutlu.
Küçük sakız yesem çok mutluyum bu arada.
Sakızı yemiyorsun yalnız, çiğniyorsun Elif.
<laughs>
Meyve suyu. Kat tat tat. Şunu tutar mısın Elif'ciğim?
İçebilir miyim?
Hayır. Abi bence en güzel, en iyisini ben yaptım. Hani bir tane çikolata aldı, bitirdi hemen. Oğlum benim gibi yapsanıza.
Ben de sakızım var.
dokuz liraya, bakın dokuz liraya kattat.
Bu ne lan?
Efsane elma suyu. Şöyle bir ısırık alıyorum.
Oğlum canım çekti lan.
Hmm. Şu ana kadar aldığımız en güzel şeylerden biri. Ve üç doksan beş. Fakiriz ama gönlümüz zengin lan.
Ben, bana arkadaşlar bu kelimeyi benden duydum.
Ne diyorsun lan sen? Ben nasıl senden duyuyorum lan bunu?
Evet, benden duydum.
Ne yapıyorsunuz lan fakirler?
Oğlum ne diyorsun lan sen bize?
Dünden daha fakirsiniz fakirler.
Bugün dünden daha fakirsem tek sebebi sensin Halil. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yüz liraya her şeyi alıyorum. Halil bin lirasından altı yüz altmış altı lirası kaldı. Ama hala düzgün bir şeyler aldığını sanmıyorum yani.
Şimdi bu fakirler biliyorsunuz ki aç olacaklar birazdan.
Ya sus. Parayı bulan herkes değişiyor. Hadi sıkın. Gel Star, gel Star gidelim mi?
iki liraya ne alabilirsin Elif oradan?
iki lira lan.
<laughs>
Abim bana alır. Değil mi abi?
Hayır.
Arkadaşlar Galatasaray uğruna demiştim. Öyle olsun. Hala Fenerbahçeli.
Halil, Elif bir şey dedi bana.
Ne dedi?
Sen Fenerbahçeli misin?
Yalan atıyor.
Kardeşim dö döneklik yapma. Galatasaraylı mısın, Fenerbahçeli misin?
Galatasaraylı.
Havalara bak, havalara. Allah'tan bin lira çıktı. Yemek katında dolaşmasına bak. Kral direkt burger yelime gidiyor.
Dubleks.
Dubleks mi?
Hayır.
Kral. Ne kadar dubleks? Evet Ali, ne kadar tuttu hamburger?
dört yüz seksen liram kaldı lan. Oğlum fakir hissediyorum. Sizin gibi oldum.
dört yüz seksen lira benim dört katım, beş katım lan. Halil vallahi keyifsin ha, yemin ederim.
Arkadaşlar ben ketçap on kilo sıkıyorum.
Ketçap, mayonez, barbekü sos.
Mayonez mi? Barbekü sos sevmiyorum arkadaşlar.
Ya oğlum var ya, bunlar bedava değil mi bu arada?
Ustam bunlar ikram değil mi?
Oradan.
Dıt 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 çek, çek elini.
Elif çok üzgün. Adam baksana pizza yedi, şimdi hamburger yiyor.
Burada arkadaşlar burada en ucuz menü yüz iki lira.
Ya benim, benim bile bütçemi aşıyor yani, anladın mı?
Evet.
Yemin ederim hayat buna güzel. Vallahi bak.
Ve son lokma.
Ye lan hadi ye.
Bir patates.
Yeter lan, beş yaşındaki çocuğa yaptığına bak.
Ya! Cepte beş kuruş para yok. <laughs>
<laughs> Evet Elif, bir liralık bir şey buldun yine herhalde. Evet, at bir lirayı Elif.
Neye bak? Ya vuramadım ki ya. Parmağım.
iki, üç. Helal Elif, rekor kırdın, üç yaptın.
Ya!
<laughs> Büyük rekor.
Arkadaşlar ya hayır, parmağım yaralı olmasaydı cidden yapardım.
Evet Halil, sen de deneyeceksen dene kardeşim.
Ben ne deneyeceğim?
Ben böyle şeylere paramı harcamıyorum kardeşim. Ben zaten bunları izleyerek, dalga geçerek gayet de eğleniyorum. Paramı buraya harcarsam yirmi dokuz liram kalır. Adamda para bol tabii kardeşim.
Geçen sefer elimi kanatmıştım.
Bir şey olmaz lan, hadi vur. iki bini geçersen helal olsun.
Oha!
Oo kardeşim, az daha üç bine geliyordun.
Ben gidiyorum abi.
Bir daha yapayım.
Lan kaç para kaldı senin?
Bir.
bir liram mı kaldı?
Ya ne gülüyorsun ben?
<laughs> Yazık be. Arkadaşlar Halil Decathlon'a geldi. Ben top oynayacağım kardeşim. Top oynamak da bedava sonuçta.
Yandı yandı. Ne oldu oğlum, söyle bana söyle.
Basketbol topu sanacak ama dört kiloluk gülle.
Ciddi misin sen?
Elif gel.
Ya bir şey yapacağım, bana ne?
Tut Elif, basketbol oynayın hadi. La tutamaz tutamaz, hayır.
Tamam hadi.
Normal tutsun bir bakayım.
Tamam bak.
Olsun ya.
beş kilo yatınca tutabilir misin Elif?
Arkadaşlar beş kilo.
Kardeşim yap bakayım şovunu. Yeni villamıza çıktığımızda alıyoruz bunu. Arkadaşlar çok ilginç bir şey keşfettik bakın. Bu normalde masaj aleti. Açıyorum, kendi kendine sarıyor.
Bakın.
Baksana. <laughs> Çok güzel lan. Tamam kardeşim, Allah'tan bir kıyafet alacağım.
Arkadaşlar şunları deniyorum.
Git nereye gel. Aa bizim voleybol topu. Ne işi var burada?
Fakirliğini bir kelimeyle anlat desek. <laughs> Tövbe çok korkunç. <laughs> Ya şöyle bakma, çok korkunç gözüküyor.
Arkadaşlar Ikea'ya geldik ve dondurma fiyatına iyi bakın.
Arkadaşlar.
dokuz lira.
Şaka mı?
dokuz liraya dondurma var Elif.
Ben bir şey düşünmüyorum. Burada buram buram sosis kokuyor, can çekiyor.
Arkadaşlar hot dog on dokuz lira. Dondurma dokuz lira. otuz liram vardı. Bunu vererek yirmi sekiz lira vermiş oluyorum. iki liram kalıyor. Sen hiçbir şey alamıyorsun, öyle bakma. <laughs> Gördüğünüz gibi son paramla iki liram kaldı. Ee, dokuz liraya dondurma, on dokuz liraya da hot dog aldım. Şimdi bunu bir güzel ketçaplayacağım. Elif sen de öyle aç aç bakacaksın.
Abi ya cidden yani bana iki aya gelip de hot dog almadın ya, öyle olsun.
Dondurmamı tutar mısın canım?
Ya ver.
Ben gidip bir ketçap falan sıkayım.
Şunun keyfine bak. Ben burada aç aç. O orada dondurmasını, hot dog'ını. Oh.
Elif ketçap mayonez sıktım. <laughs> Hmm.
Of ya.
Arkadaşlar sizce ilk hangisini yemeliydim? Şimdi önce bu yenir sonra tatlı yenir ya. Dondurma yenir. O dondurma da eriyecek.
Sen ne anlat?
<laughs> Yazık ya, bakıyor öyle. Arkadaşlar hava o kadar sıcaktı ki bir an önce eve geldim. yüz liraya da güzel şeyler aldığımı düşünüyorum. Halil'in son iki yüz lirası kaldı. Elif hiçbir şey alamadı. Elif için çok kötü bir gündü ama benim için bence güzel bir gündü. En güzel günde Halil'in de tabi hamburgerler yedi. Bu tarz videoların devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.